Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite yine bir ses kaydı yayınladı. Jonesy'nin ses kaydını yayınladı arkadaşlar. Jonesy bir sefer yine bayağı bir yani kafayı sıyırmış çünkü arkadaşlar videoda bazı şeylere yani erişmek istiyor ama erişemiyor arkadaşlar. Ve sonunda diyor ki işte biraz zaten onun ses kaydını izledim, ben tekrar izleteceğim arkadaşlar. İşte bunu zor yoldan madem halledeceğim diyor çünkü en sonunda arkadaşlar yedili hakkında bir bilgilere erişmeye çalışıyor. Yedili dediği kişiler de işte bildiğimiz yakından tanıdığımız vizitörler arkadaşlar. Onların hakkında bir şeye erişmeye çalışıyor. Ben zaten şimdi onun, hatta arkadaşlar şimdi ben size ekranlarınıza getireyim. Hemen onu izleyin. Ardından bir video daha ekranlarınıza getireceğim arkadaşlar. Hemen ben burada susuyorum ve siz videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ben Ajan Jonesy, gizli dosya 8752'ye erişim talep ediyorum. Ben Ajan Jonesy, gizli dosya 8752'ye erişim talep ediyorum. <laughs> Cidden mi? <laughs> Gerçekliği dengelemeye zaman yok ama erişimimi çekmeye zaman bulunmuş. Ben Ajan Jonesy, Yedili hakkındaki tüm kaynaklara erişim talep ediyorum. <laughs> Mükemmel. Peki, ihtiyacım olanı vermeyeceksen zorla almam gerekecek.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu şu an izlemişsinizdir koyabildiysem. Orada arkadaşlar Jonesy yedili hakkında bazı bilgilere erişmeye çalışıyor. Hatta şu an ekranlarınıza bir görüntü daha getirdim. Orada arkadaşlar kırmızı gözlü bir adam var. Ya büyük ihtimalle o kurttan, çünkü ilk yayınladığı ses kaydında da arkadaşlar bir kurt adam, yani kurt ağzı vardı orada. Büyük ihtimalle arkadaşlar diğer sezon Battle Pass'inde bizlere kurt adam getirebilirler ve sıfır noktası arkadaşlar çok fazla morardı. Yani normal ilk başta böyle değildi. Eğer zaten ilk baştaki halini şu an ekrana koyabildiysem getirmişimdir ve evet tekrar bir patladı. Güzel, şöyle biraz daha inelim. Yani baya baya morardı arkadaşlar. Zaten Johnny Store diyor ki döngüyü kurtarmak için zaman yok ama bunun çilesi, yani bu şifre olayını falan çilesini çekmek için zaman var diyor. İşte orada arkadaşlar bazı bilgilere erişmeye çalışıyor ama erişemiyor ve orada zor işi, yani zor yönünü kullanmaya çalışıyor arkadaşlar. Silah herhalde silahla falan kırmaya çalışacak. Bu giriş şeyini büyük ihtimalle Johnny arkadaşlar buranın, bak yine patladı. Burada bu artık yani bir dakikada bir patlıyor galiba. Büyük ihtimalle arkadaşlar Jonesy buranın altına girdi çünkü buranın altı biraz bir şirket. Jonesy'nin örgütünün şirketi işte artık arkadaşlar. Şöyle bir burayı inceleyelim bakalım. Abi aşırı çatlamış. Zaten büyük ihtimalle yarın siz bu videoyu bugün ayın kaçı? 14'ü. Büyük ihtimalle 15'inde izleyeceksiniz arkadaşlar bu videoyu. Yani event'e son bir gün kalacak.
Yani baya baya heyecanlıyım. Bakalım kurt, Allah öldüm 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 öldüm. Her neyse. Yani zaten kurt adam gelecek diyorlar arkadaşlar. Çünkü o yayınladıkları videolarda da kurt adam var. Mesela Neymar yani. Neymar ne alaka bir kere? Orada Neymar'ın forması var, topu var filan. Neymar da gelecek diyorlar ama inşallah yani öyle bir şey olmaz umarım. Olursa aşırı kötü olur. Her neyse yani sevenler illa olur ama olsun, inşallah gelmez. Bakalım ne olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Jonesy aşırı sinirli bir şekilde şey yapıyor. Yani baya baya sinirlenmiş artık. Çünkü Jonesy'nin amacı ne arkadaşlar? Döngüyü kurtarmak. Döngüyü yani bir nevi zarar görmesini engellemek arkadaşlar. Ve sıfır noktası kontrolünü kaybettiği için artık temelli Jonesy kafayı yiyor arkadaşlar. Yani bakalım eventte neler olacak çok merak ediyorum. İstersen şu sıfır noktasını biraz inceleyelim. Hem bazı teoriler yapalım aklımda. Bak yine mavi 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 parlamaya başladı. Şuraya bir inelim abi. Bu iplerimizi kasalım. Bu ipimizi. İn abi in, tamam. Şöyle bir alalım şuradan bu ip. Şöyle. Buradan gidelim. Arkadaşlar. Tamam gidebiliriz. Bu kadar bu ip yeter. Yani event'te şöyle bir şey olabilir yani arkadaşlar. Event demeyelim de harita diyelim. Harita hakkında konuşalım ben biraz ya. Daha iyi olur. Arkadaşlar harita büyük ihtimalle full değişecek. Çünkü hani Fortnite hatırlarsınız bir yazı yayınlamıştı ve orada ne diyordu? Öbürkü yerde görüşmek üzere diyordu arkadaşlar ve bu ne anlama geliyor? Demek ki başka bir haritaya da tamamen manipüle olmuş bir haritaya gidebiliriz. Tabi bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Benim teorim bu ama büyük ihtimalle şu kumlu alan artık gidecek. Çünkü bu kumlu alan bu sezona özel bir şeydi. Kalkacak buraya arkadaşlar mor mor mesela küpün yani küp binaları falan gelebilir. Küpten yapılmış binalar gelebilir. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Burası santral var ve bu ne? Dur şunun bir yanına çıkalım da. Böyle daha iyi anlatırız. Şöyle bir çıkalım. Tamam mı? Çıkalım abi oraya. Şu an bu ne şekilde parlıyor? Oo yalnız. Aa dur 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 bak. Bunu daha yeni fark ettim. Bunu daha yeni fark ettim. Dur dur. Aa bunu yeni fark ettim abi. Şuradan aşağıya inelim bir. Hı. Arkadaşlar bu ne şey? Şu an bu nasıl parlıyor? Mor bir şekilde parlıyor. Küpün rengi de mor. Şöyle bir şey de olabilir. Event günü arkadaşlar sinsi santraldeki o sıvı arkadaşlar buradan dereden gelebilir, gelebilir, gelebilir. Ve sıfır noktasının içine girerek sıfır noktasını patlatabilir. Bir nevi gücünü emebilir arkadaşlar ve burada küp oluşabilir. Burası da havaya kalktı arkadaşlar. Havaya kalkarak 6. yani Chapter 1 6. sezondaki gibi adayı oluşturabilir. Yani böyle bir şey olabilir ama büyük ihtimalle bu olmaz. Çünkü daha bunu yeni kafamdan uydurdum. Ve arkadaşlar şunu daha yeni fark ettim. Durun bir izninizle.
Portallar mosmor. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Portallar mosmor. Normal portallar mavi mor parlıyordu ama temeli mosmor olmuş. Yani büyük ihtimal şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Hazır hatırlarsanız Johnson elinde bir cihaz vardı. Portallar açıyordu filan. Arkadaşlar. O Jonesy o elindeki yani portalın gücünü büyük ihtimalle bizim sıfır noktasından alıyor olabilir arkadaşlar. Sıfır noktası olmadan büyük ihtimalle o portala çalışmaz. Çünkü her açtığı <coughs> portal arkadaşlar sıfır noktasına gidiyor. Yani sıfır noktasına bağlanıyor. Büyük ihtimalle de o şey arkadaşlar, o cihazın gücü sıfır noktasına bağlı. Yani benim teorilerim bu kadar arkadaşlar. Bu videoda biraz böyle kısa oldu. Kusura bakmayın. Yani o ses kaydını özellikle sizlere izletmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, bitmez zaten artık bu da arkadaşlar sezonun son videosu. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.